Azdavay yufkamız meşhur. Bandumalık, ıslamalık.
Banduma da mı özel bir yufkadan yapılmakta üstadım?
Evet, özel yufka, banduma, ıslamalık.
Ömüze belge. Sizi bir tanıyabilir miyiz? Nereden geliyorsunuz?
Azdavay Mehmetçeli köyündenim.
Orada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum. Mallar, evet, ürünler Azdavay'dan geliyor.
Azdavay'dan ürünler gelmekte. Peki nasıl işleriniz var mı hareketlilik?
Çok şükür.
Çok iyi.
Meşhur kel simidimiz Kastamonu'nun.
Oh süpersiniz, süpersiniz. Size de hayırlı işler diliyoruz. Hayırlı işleriniz olsun. Peki bu köyden mi geldi üstadım bunlar?
Yumurtalarımız var. Köyden çift sarımız var.
Çift sarı.
Tek sarımız var.
Köy yumurtası bunlar.
Evet, köy yumurtası.
Peki burada tabii burada kiraz falan kısmında görürüz. Bu program ne kadar sürecek üstadım burada?
Ayın 30'una kadar.
Ayın 30'una kadar buradasınız.
Evet, ayın 30'una kadar buradayız.
Siz de buradasınız.
Buradayız.
Peki neresi burası üstadım?
Botanik Park, Bakırköy.
Bakırköy'deyiz değil mi?
Bakırköy Botanik Park'tayız.
Peki çok teşekkür ederiz.
Tüm hemşehrilerimizi bekleriz.
Bizler de bekliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
İyi günler, sağ olun.
Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Nasıl işleriniz? Her şey yolunda mı?
Fena da idare ediyor.
İsminiz nedir?
Nail.
Nail Bey, İstanbul'da mı yaşıyorsunuz burada mı?
Yok, biz Taşköprü'de. Ha, aynen.
Taşköprü'den geliyorsunuz buraya. Neredeyiz biz şu an Nail Bey? Burası neresi?
Burası Bakırköy Botanik Park.
Botanik Park.
Evet.
Tamamen yöresel ürünler satıyoruz anladığım kadarıyla.
Tabii. Kendi yaptığımız ürünleri getir.
Ne kadar daha buradasınız?
Mayıs'ın 30'una kadar buradayız, 31 Mayıs'a kadar.
30 Mayıs'a kadar buradasınız.
Aynen.
Tüm hemşehrilerimizi ve halkımızı tabii bekliyoruz.
Evet.
Peki teşekkür ederiz. Hayırlı işler dileriz Nail Bey.
Oldu, sağ olun, kolay.
Ablam Allah razı olsun. Yeni yemek işleriniz olsun.
Yedik.
Görüşürüz. Sağ olun. Üstadım hayırlı işler diliyorum.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Engin Gürçay. Ben kastamonular.com'dan geliyorum. Şimdi ilgimizi çekti.
Hoş geldiniz.
Bu sucuklar siz ticaretini mi yapıyorsunuz? Üretimi sizde mi?
Üretimini yapıyoruz aynı zamanda. Biz Devrekani'nin ilçesinde kasaplık hizmeti de veriyoruz.
Siz Devrekhane'den mi geliyorsunuz? Engin Başkanı yani Engin Altıkulaç'tan.
Devrekani'den geliyoruz efendim. Aynen.
Tanır mısınız Engin Bey'i?
Tanımam mı?
Çok selamlarımı söyleyin.
Dava arkadaşımızdır kendisi.
Uzun saçlı birisi geldi deyin kastamonular.com'dan.
<laughs> Baş üstüne.
Çok selamlarımı söyleyin.
Baş üstüne söylerim.
Biz de buradan kendisine tabii selamlarımızı gönderiyoruz. Bize azıcık bunu anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi bu dedelerimizin yaptığı usulde yapılan
Hı hı.
Kastamonu sucuğu. Bunda %100 dana eti kullanılmış olup Bunda %50 kuzu ve dana karıştırılmıştır.
Evet. Ha, kuzu da mı var?
İkisinin tabii bunun içinde %50 kuzu, %50 dana.
Var. Kuzu var.
Bunda %100 dana var. Değişik bir damak zevkiyle geldik. Umarım müşterilerimiz memnun kalırlar.
İnşallah biz de sizlerin burada olduğunuzu anlatabilmek adına küçük küçük görseller alıp paylaşacağız. Peki nasıl bu yıl burada beklentinizi karşılamakta mı? Var mı gelen giden?
Şu an şükür diyelim.
Diyelim inşallah daha iyi olacak.
Daha da iyi olacağını düşünüyoruz.
Bizler de paylaşacağız. Daha da iyiye gidecek diyoruz.
Şimdi
Buradan bizi izleyenlere veya Devrekani'deki ilçedeki akrabalarınıza ne söylemek istersiniz?
Dörkeni'yi Botanik Park'a getirdik. Bekleriz.
Evet, biz de bekliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkürler.
Hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Burcu Dilsiz.
Burcu Hanım, buraya pazar için mi geldiniz?
Evet, fuar için geldim.
Nerede yaşıyorsunuz? Kastamonu'da mı, İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'da. Peki bu yöresel ürünlerin buradaki gördüğümüz, göstereceğimiz bütün ürünler Kastamonu'dan mı geldi yoksa burada?
Kastamonu, İnebolu, Devrekani, Taşköprü'den ballarımız geldi, köy tavuklarımız geldi, süzme yoğurtlarımız geldi.
Çok güzel.
Tüm hemşerilerimizi bekliyoruz.
Çok güzel. Biz de bekliyoruz. Biz de tabii burada daha çok kişiyle karşılaşmayı arzuluyoruz. Ayın 30'una kadar buradaymışsınız, doğru mu?
İnşallah. Evet, 30'una kadar buradayız.
Yeterince ürün var mı elinizde?
Var, fazlasıyla var.
Neler var?
Köy tavuğumuz, süzme yoğurdumuz, bakliyatlarımız var, ballarımız var, yumurtamız var.
Oh.
Köylülerimizin yaptığı reçelimiz, pekmezimiz var.
Rakamlar makul mü peki?
Gerçekten uygun.
Öyle mi? Çok iyi.
Gerçekten uygun.
Çok iyi. O zaman biz de diyoruz ki çıkın çıkın gelin.
Tereyağımız var.
Ne?
Bak bu da tulum peyniri.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam efendim. Hoş geldiniz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Evet, buyurun efendim.
Efendim şimdi biz İstanbul Botanik Park'tayız, değil mi?
Evet, evet.
Neresi burası?
Burası Kastamonu Cide standı. Rıfat Ilgaz'ın memleketin standı burası.
Kastamonu Cide'si. Harikasınız. Siz Cide'den mi geliyorsunuz efendim?
Ben Cide'den geldim.
Sizi bir tanıyabilir miyiz lütfen?
Recep Çetinkaya, Nuray Hediyelik standı.
Recep Bey, siz Cide'de mi yaşıyorsunuz?
Ben Cide'de yaşıyorum.
Yine Cide'de buradaki gördüğümüz bu güzel güzel ürünlerin faaliyetini mi gösteriyorsunuz?
Ürünleri şu anda Cide'de devam ediyor. İş yerimiz, dükkanımız orada.
Çok çok iyi. Nasıl işleriniz Recep Bey?
Allah'a çok şükür.
İyi olacak. Umudumuz o. En azından. Çok şükür iyiye gidiyoruz.
Çok iyi. Kaç gündür buradasınız Recep Bey?
3 gündür buradayım şu anda.
Peki istediğiniz hareket var mı sahada? Hareketlik var mı?
İstediğimiz hareket şu anda yok ama inşallah bu reklamlardan sonra olacağını umut ediyoruz.
O zaman bu reklamın gücüne inanıyorsunuz diyelim.
İnan ki evet, inanıyorum, inanıyorum. <laughs> Sizlerin gücüne inanıyorum.
Harikasınız, harika. Eksik olmayın. Bizi tanıyor musunuz Recep Bey?
Evet, sizi gayet iyi tanıyorum.
Eksik olmayın. Allah razı olsun. Biz tabii sizi özür dileriz, tanımıyoruz ama bundan sonra artık biz de bir dostuz. Buradan bizi izleyenlere, izleyecek olanlara Cideli olarak bir şey söyle.
Evet, buraya Botanik Park'a çıkın çıkın gelin.
Güzel. Evet, İstanbul Bakırköy'de miyiz?
Biz çıktık geldik. İstanbul Bakırköy Botanik Park.
Bakırköy Botanik Park'tayız. Efendim ne kadar daha buradayız?
18-31 arasında buradayız.
31 Mayıs'a kadar
Kastamonu Yöresel Ürünler Fuarı. Öyle diyelim.
her şey var değil mi Recep Bey var burada?
Her şey var burada.
Aradıkları her şey, rakamlara baktık, rakamlar da gayet uygun aslında.
Gayet uygun.
Dolayısıyla
Buna 40 lira efendim.
yazmalarımız 40 liraymış. Onu da öğrenmiş olduk sevgili seyircilerimiz. Bunlar çok özel nüanslardır.
Yazmalarımız 25 lira. Yazmalarımız 15 lira. Buradan fiyatta da söylemekte benim için bir sıkıntı yok.
Harikasınız. Kişiye göre değişmediğini göstermekte bu da.
Yok. Aynen.
Çok iyi, çok iyi. O zaman biz de kastamonulular.com ailesi olarak ve bir Cideli Engin Gürçay olarak sizlere bereketli işler diliyoruz. Ümit ediyoruz ki ümit ettiğinizi buradan alır ilçenize dönersiniz.
Teşekkür ediyorum. İnşallah.
Bize gelince de orada bir çay ısmarlarsınız herhalde.
İnşallah. Çay her yerde var. Çay her yerde var.
<laughs> O zaman Allah razı olsun.
Burada da var. Sıkıntı yok.
Çok hayırlı işleriniz olsun. Tatlılar nasıl? Hoşunuza gitti mi? Devrekane tatlısı bulduk İstanbul'un göbeğinde. Burada da bir üstadımız var, pırıl pırıl.
Evet efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyabilir miyiz üstadım?
Tabii ismim İbrahim benim. Devreken'den geldik. Devrekenliyiz. Devreken'imizin meşhur.
Nereye geldiniz? Neredeyiz şu an?
Şu an Botanik Park, Bakırköy Botanik Park'tayız. Tüm hemşerilerimizi bekleriz.
Bakırköy. Evet, bekliyoruz efendim.
Evet.
Bakırköy Botanik Park'tayız. Devrekhane'den üstadımız gelmiş. Tatlı üstadımız.
Evet efendim.
Tabii Devrekhane'de tanıdığımız bir Engin Başkanımız var. Engin Altıkulaç.
Evet.
Şimdi Engin Bey, ben üstaddan istediğim kadar tatlı yiyeceğim. Siz oradan ödeyin lütfen. Sonra ararım sizi, sorarım valla. Para mara vermiyorum burada.
Evet efendim.
<laughs> Hoş geldin, sefalar geldin.
Sıkıntı yok.
Nasıl gidiyor üstadım?
Sağ olun efendim. Siz de hoş geldiniz.
Nasıl durumlar?
Çok şükür İstanbul'da Devrekani cırık tatlımızı böyle cırık.
Ne tatlımız dediniz? Cırık tatlısı. Bu ne üstadım?
Evet. Böyle Devrekenimizin düğün böreği bu.
Enteresan. Bir anlatabilir misiniz bize bu nedir?
Evet tabii anlatayım abi. Bu bizim Devreken'de erkek tarafı yaptırır bunu. Gelini aldıktan sonra daha çıkılır. Orada yanında düğün sahibi börek, domates, salatalık herkes pikniğini yapar daha da oradan tekrar düğün salonuna geçilir. Bu bizim orada yapılan adettir yani gelenektir.
Ben ilk defa
Her Devrekenli yaptırır bunu.
bugün
Özelliği bunu oklavayla açılmaz, kafada çevrilerek açılır.
Her usta da yapamaz yani. Her baba yiğidin harcı da değildir.
Bir dakika.
Çok güzel, sadedir.
Oklavayla yapılmaz.
Yok, kafada çevrilip de açılıyor.
Allah Allah.
Tabii.
Görseli var mı sizde?
Görseli tabii ki de.
Bir ara bize gönderin de biz de toplumumuza, ben ilk defa duyuyorum efendim.
Tabii, tabii. Tabii.
Ama bundan bir tatmak lazım.
Evet.
Ben sizin yerinize tadacağım. Yorumlara yazarım size. Çok teşekkür ederim üstadım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Engin Başkanımıza, Devrekani herkese selam olsun.
Selam gönderiyoruz buradan.
Selam gönderiyoruz.
Selam olsun. Evet.
Tatlımızın parasını ondan alın. Soracağım kendisine aldınız mı diye.
Tabii, tabii, tabii.
Engin Başkanım soracağım üstadıma ödediniz mi diye. Sevgilerimizi gönderiyoruz efendim. Sağlıkla kalın.
Sağ olun.